Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu 20 günde 40 ile gitmeye hazırlanıyor. Ve bu süreçte de tabii son mitingini seçimden bir gün önce Ankara'da yapmayı planlıyor.
İktidara beraber geleceğiz. Düzeni ben değil, düzeni siz değiştireceksiniz.
Geri sayım hızlandı, seçimlere bir aydan kısa bir süre kaldı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 20 günde 40 ili ziyaret edecek. Seçmenle bir araya gelecek. İlk miting 24 Nisan'da Kars ve Uşak'ta.
Bilmenizi isterim. Adaleti bu ülkeye mutlaka getireceğim. Herkesin hakkını ve hukukunu teslim edeceğim.
İşçi Bayramı'nın kutlanacağı 1 Mayıs içinse madenci kentleri Manisa ve Zonguldak özel olarak seçildi. Kılıçdaroğlu ekonomi ve çalışma hayatına ilişkin vaatlerini bir kez de bu illerden dile getirecek. Hemen hemen bir güne iki il sığdıracak olan Kemal Kılıçdaroğlu, 3 büyük şehirde de miting düzenlemeye hazırlanıyor. 30 Nisan'da İzmir, 7 Mayıs'ta İstanbul'da olacak. Son duraksa Ankara. Seçimden bir gün önce 13 Mayıs'ta Büyük Ankara mitingiyle seçim kampanya sürecini kapatacak CHP lideri. Bu büyük mitingde altılı masayı oluşturan tüm liderler de ortak adaylarına destek olmak için Kılıçdaroğlu'na eşlik edecek.
Açık ve net. Millet İttifakı'nın iki kırmızı çizgisi vardır. Bir vatan, iki bayrak.
Kılıçdaroğlu'nun bayram programı da netleşti. İlk günü deprem bölgesi Adıyaman'da geçirecek. Bayramın ikinci günü ise İstanbul'da olacak. Bayramın üçüncü günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na denk gelen 23 Nisan'da ise Ankara'ya gelecek CHP lideri.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli diyeceğiz. Partisinin İstanbul İl Teşkilatı'nın hazırladığı iftar programına katıldı. Bahçeli, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert çıktı. Bakın neler söyledi.
Kılıçdaroğlu'nun eğer varsa da kırmızı çizgilerinin uzun süre önce pembeleştiği, hatta çizgi diye gördüğü kırmızı renklerin vatana ve bayrağa muhalif olanlar tarafından savaş boyası olarak kullanıldığı sağduyulu her insanımızın malumudur. Vatan ve bayrak sadece istismar malzemesi olarak görülmektedir.
Kılıçdaroğlu'nun vatan ve bayrak kırmızı çizgimizdir sözüne yanıt Bahçeli'den geldi. CHP'nin seçim sloganına tepkisi sert oldu.
Baharımızı kışa dönüştürmek isteyenler, Önce bizim cesetlerimizi çiğnemek mecburiyetindedir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin İstanbul İl Başkanlığı iftar programında konuştu. Bahçeli'nin gündeminde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemleri vardı.
Temiz parayı uyuşturucu tacirlerinden alacağını iddia edenlerin biliniz ki ciddiye alınacak hiçbir tarafı yoktur. Siyasi bir cehlin milli haklarımıza, manevi haysiyetimize sahip çıkması balığın kavağa tırmanması kadar absürt bir beklentidir. Sakarya Savaşı'nın Sakarya ilimizde yapıldığını zanneden, Kağıthaneye Kağıttepe diyen, Mersin'i Güneydoğu'nun incisi yapan bir Cumhurbaşkanı adayına ne anlatsak boş, ne söylesek boşunadır.
Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun HDP ve PKK'ya ne vaat ettiğini sordu.
Kılıçdaroğlu HDP'ye, PKK'ya neleri vaat etmiştir? Kandil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin yanındadır. Bizim tarafımız ise Türkiye'dir.
MHP lideri Kılıçdaroğlu'na seccade üzerinden de sert eleştiride bulundu.
Milli ve manevi mirasımızın ihata ettiği gelenek ve göreneklerimiz kapsamında seccadeye ayakkabıyla basılmaz, basılamaz, basanlara da hoşgörüyle bakılamaz. Buna rağmen ayakkabısıyla secdayeyi kirletenlerin zoru görünce görmedim, duymadım, fark etmedim, gafletteydim, üzgünüm, pardon demeleri de bir işe yaramaz.